Gülfem daha uyanmadı galiba.
Gülfem Hanım, uyumadınız mı?
Cihan'a baktın mı? Uyanmış mı?
Bakın, başka bir mesele var.
Dalga mı geçiyorsun Halide? Ne meselesi olabilir? Cihan'dan daha önemli ne olabilir?
Ben daha önce de söylemek istedim. Bu mesele.
Ne? Ne?
Ee, Duygu Hanım salonda bekliyor.
Yazık. Hala kendine gelememişsin.
Bu rapor hiçbir şeyi ispat etmez. Hastanede bir karışıklık oldu der geçerim.
Haklısın. Eğer Mert'in tanıklığı olmasaydı böyle olabilirdi. Şans işte. Mert başından beri yanımdaydı. Bu eve nasıl girdiğimde, kanlar içinde nasıl çıktığımı da gördü. Hastanede olanları da biliyor. Beni susturması için ona vermeye çalıştığım bin T L'yi de şakır şakır anlatıyor. Sence hangisi daha çok ses getirecek Gülfem? Sipahi Hastanesi'ndeki rapor skandalı mı? Yoksa Gülfem Sipahi'nin öz yeğenini öldürmesi mi? Ha?
Sadede gel. Ne kadar istiyorsun?
Hastanenin ticari itibarı, senin özgürlüğün. Sen söyle. Sence ne kadar eder? Bu kadar ucuzsun demek.
Müsaadenle. Güle güle. Oo, iyi valla. Sen de iyi alıştın. Çat kapı gelmeler falan. İnsan önce bir arar. Müsait. Ne oluyor ya?
Al, telefonumuzu unutmuşuz işte. Evsiz değiliz herhalde.
Aman iyi iyi. E, geldin otur madem. Bugün keyfim yerinde. İki kadeh bir şeyler içeriz.
Sen hayırdır ya, piyango falan mı vurdu? Yoksa avukattan iyi haber mi geldi? Mahkeme günü aldın değil mi? Doğruyu söyle bak.
Ee, yok. Öyle kendimi iyi hissettim işte. Neyse boş ver. Ne içersin?
E ne var?
Ne istersen bak.
Ver bir şey ya. Nasıl yaptın lan bunu bana? Gitti o deli evlendi.
İki yudum alınca Gülru'ya sarıyorsun sen daha.
Ne yapayım? Ondan başkasını bilmiyoruz ki biz. Hayallerim lan o benim. Çocukluğum.
Belli. Beş yaşındasın zaten. Bak. Normalde sen bırak benim evime girmeyi. Selam bile vermeyeceğim bir tipsin biliyorsun değil mi? Sırf en zor zamanımda yanımda oldun diye böyle takılıyorum ben seninle.
Eyvallah ya. Küfretseydin daha iyiydi be.
Küfretmiyorum. Sadece gerçekleri göstermeye çalışıyorum. Ne bekliyordun ki sen? Gülru doktordan ayrıldıktan sonra sana mı dönecek sanıyordun? Niye koşsun ki sana? Ha? Kız varlığı tatmış bir kere. Bir daha asla yokluğun kucağına atmaz kendini.
Sen görüyor kendinle karıştırma, tamam mı?
Onun öyle parayla pulla falan işi olmaz.
Ya ne işi? Aşk işi mi? Cihan'a aşık mı oldu? Mutlu olmak için mi evlendi? Ha? Cevap versene. Sen ne gördün o gün? Mutlu muydu sence? Mutlu muydu?
Mutsuz. O herif mutsuz ediyor görünüyor. Benim Gülru mutsuz. Mutsuz. Mutsuz lan! Ya çok çok özür dilerim ya. Har harbiden çok affedersin. Dur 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 ben şey yapacağım.
Tamam tamam sorun yok.
Çekme lan bu.
Mert ver şunu.
Sipahi yazıyor burada.
Mert.
Sen, sen nasıl ya?
Mert ver dedim.
Ulan ben de aferin demiştim lan sana. Ha? Kalbini sattı ama acısı satılık değilmiş demiştim. Acınla satmışsın lan. Acınla satmışsın. Al.
Yeter be! Bir ben miyim satılık? Ha? Tamam. Gülfem beni satın aldı. Ya o toz kondurmadan eski sevgilin? Ha? Onu kim satın aldı şimdi? Ha? Hadi konuşsana. Söyle. Söyle. Cihan'la Gülru'yu satın almadı mı? Ben acımı sattıysam eski sevgilin de kendini sattı. Ama sen gel. Sen gel bana afra tafra yap. Sorsana. Sorsana kaça satmış kendini. Aşkın, hayatın, çocukluğun.